Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Mehmet Şimşek'le görüşen A B D Hazine Bakanı'ndan flash açıklama. A B D Hazine Bakanı Janet Yellen, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan'la yaptığı görüşme sonrası Twitter'dan önemli bir mesaj yayımladı. Yellen, Hazine ve Maliye Bakanı Şimşek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Erkan'la Türkiye'nin ekonomik görünümünü, ekonomik politika yönelimini ve Türkiye ile A B D'nin küresel sorunları çözmek için nasıl birlikte çalışabileceğini ele aldık diye yazdı. Yellen'la görüşmesi hakkında açıklama yapan Şimşek ise G yirmide birçok verimli görüşme yaptıklarını ve onlardan birinin de Yellen'la olan görüşme olduğunu vurgulayarak A B D-Türkiye dostluğu bin sekiz yüz otuz bir yılına kadar uzanmaktadır. İki ülke arasındaki ilişkileri daha da geliştirmeye kararlıyız dedi. Bakan Şimşek ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Başkanı Erkan, Hindistan'da düzenlenen G yirmi toplantılarında yoğun görüşme trafiği gerçekleştirdi. İkili ardından Katar'ın başkenti Doha'ya geçti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.